Bir isteğim var.
Tabii buyurun abi.
Bu deli soruları e, canlı olarak küçük bir şey bana seslenir misin?
Küçük bir şey. Tabii abi seslendiririm.
Evet.
<laughs> Güzel olur. Nasıl da yanmışım, nasıl inanmışım, sözlere kanmışım be vicdansız. Nasıl da sevmişim, ömrümü vermişim, nasıl güvenmişim be insafsız. Son sözün elveda diye mi bitecek bendeki bu sevda bir ömür sürecek, yeminler etmiştik bu aşkın uğruna doğmasın güneşin karanlık dünyama. Eyvallah abi.